Mehmet amca, var mı müsaade, gelebilir miyim?
Buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim, hoş buldum. Nasılsın?
Şükür, siz nasılsınız?
Sağ olasın, iyiyiz biz de Mehmet amca.
Allah.
Efendim şimdi yol arkadaşım Mehmet Usta'nın yanındayız. Özellikle bu bölgede tek usta diyebiliriz değil mi Mehmet amca senin için?
Evet.
Ama ben bunu üzülerek söylüyorum işte.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Yani Türkiye'de şu anda yok bu sarı yazmanı elde yapan.
Esasında Mehmet Ustam, Anadolu'ya gittiğinizde bu basma kalıp ustalarıyla karşılaşıyorsunuz nadir de olsa.
Evet.
Şimdi Mehmet Usta'nın atölyesinde hem de aynı zamanda evindeyiz. Aslında Mehmet Ustam üzüldüm. Ben isterdim ki bir atölyem bir de evin olsun. Hani ikisi iç içe olmasın. Niye? Atölye demek üretim demek.
Tabii doğru.
Fazlasıyla üretim demek ama şimdi 3-5 alan olunca fabrikalarda bu işi yapmaya başlayınca biraz galiba ustamın kıymeti unutulmuş.
Ya şimdi el sanatları devamlı zaten ölüme doğru gidiyor. Ölüme mahkum değilim. Şimdi şuna bir çırak arasan bulamazsın. Tokat'ta şöyle yapacaklarmış. Yani çırak yetişmesi için. Çırak oturturlarmış. Bu kasnak deriz biz buna. Çırak 2 sene bunu buram boya verirmiş buraya. 2 sene. Ondan sonra gelecek tezgaha bu iplikler geliyor bak. Şu şekil giden iplikler tam doğru istikamette olacak. Biraz eğri durdu o zaman. Birinci baskıyı basıyorsun, ikinci baskıyı üzerine oturtamazsın.
Çırak olmak için bir kere hani o gönüllü taşımak gerekiyor. Yani o el sanatlarına, o aşkı taşımak gerekiyor. Hani o ustalara da saygı duymak gerekiyor ki kolay değil Mehmet amcam. Yani şimdi bu ustanın elinden çıkan hani bu sarı yazmayı görünce zaten der ki insan, ben de keşke bundan yapabilsem. Kaç yıl oldu Mehmet Usta?
36 yıl. 77'de başladım.
77'de başladı.
77 Mart ayıydı.
Aslında böyle. Dümdüz bir beyaz kumaş, sonra Mehmet Usta'nın elinde can buluyor. Nasıl buluyor? İşte kalıplar, o 100 yıllık kalıplar ve sonra böyle hani sarı kumaşmış gibi yapıyorsun bunu.
Evet.
İşte ustalığın da sırrı burada demek ki. Yani ben bunu gördüğümde sarı kumaş parçası zannettim. Tabii kayıt dışı da sohbet ediyoruz. Dedi olur mu öyle Nilgün? Ben bunu sarı yazma haline getiriyorum. Nasıl başladın Mehmet Ustam?
Ya ben askerlik öncesi hevesim vardı zaten. Memleketimizde kullanılan bir şey. Kalıp siparişi verdim. Olmadı. Nasip o zaman değilmiş. Asker oldu.
Oldu mu Mehmet Usta?
<laughs> Çok da yakıştı. <laughs>
Cide'de hanımefendiler sarı yazma almak istediklerinde işte İstanbul'dan gelmesini beklerlermiş Cide pazarına.
Evet, evet.
Sonra Mehmet Usta bu işi İstanbul'da öğrendikten sonra bu işi burada yapmaya, Cide'de, Başköy'de yapmaya başlıyor. Sen niye kalktın da İstanbul'da öğrenmeye gittin? Burada yapan yok muydu?
Yok. Burada yoktu. Ben İstanbul'da da kağıt içi yazma yaptım.
Allah Allah.
Bu kalıpları soruşturdum, aradım, buldum, Tokat'tan.
Hı. Şurada var bir tanesini alabilirim değil mi?
Tabii.
Müsaadenle. Mesela bu kalıp kaç yıllıktır Mehmet amca?
Bu kalıp 77'de yapıldı.
Çok eski kalıpların var mı? Böyle 100-150 yıllık kalıpların var mı?
Şu kalıp çok eski bak. Tokat'tan aldım ben bunu. Kaç yıllık oldu belirsiz bunu.
Ağacı ne?
Ihlamur.
Ihlamur ağacı.
Evet.
Kalıbı zaten hemen yaptığında kullanamıyorsun değil mi? Onun bir bekletme süren var.
Yok, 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 yok. Yapılmadan bir 3 yıl, 2,5-3 sene saman veya ot içerisinde kalırsa sonra yaptıktan sonra kullanabilirsin. Fark eden bir şey olmaz.
Aa, yapmadan önce ama 2,5-3 yıl ha.
Yapmadan önce 2,5-3 yıl kuruyacak ya.
3 yıl kuruyacak. Şu sarıya bakabilir miyim?
Tabii.
Asıl sarı yazmanın kalıbı bu herhalde değil mi?
Evet, evet, evet. Sarıyı yapamam.
Sarıyı yapan bu işte.
Evet.
Ha. Sen kendin işleyebiliyorsun değil mi kalıplarını?
Tabii, tabii, tabii.
Bu da bir ustalık. Yani ahşabı oymak, ona bu şekli vermek.
Zaten bunu yapamazsan bu mesleği yürütemezsin. Sarı yazma önemli olduğu için şöyle yaparlardı. Mesela alım gücü yoksa iş buldukları zaman bir yazmaya bütün gün çalışırlardı.
Bir sarı yazma için bir gün çalışırlardı.
Evet.
Ne kadar önemli.
O kadar önemliydi. Önemliydi.
Ne kadardı?
5 liraya kuruş değil.
Bayağı pahalı var, 70'li 80'li yıllar.
Tabii tabii. Ya şöyle şimdi bunu yapan usta bezini alıyor. Ustaya veriyor. Usta belirli bir fiyatına yapıyor.
Hı.
Tane hesabı. Cide esnafına satıyor. El değişiyor. Yani her el değiştiği zaman da üzerine fiyat biniyor.
Peki ben bunu almaya karar versem Mehmet amcacığım ne kadar şimdi bu? Bir.
Ya ben yakınları satmadım. Satamam zaten.
Hı.
Fabrika yazması 3,5-4 lira.
Hı hı.
Ben şuna desem 5 lira 6 lira satamam zaten.
Hani 100 yıl öncesinde, 150 yıl, 200 yıl, yani ninelerin işte zamanında bunlar yine mi o zaman da mı İstanbul'dan gelirdi?
Evet.
Burada hiç yapan olmadı yani.
Yok yok.
Eğer çırak yetişmese bile bu işin sırrının bir şekilde nesilden nesile aktarılması gerekiyor. Evet, belki senin kadar bu işin üstüne düşmeyecekler. Çünkü bir de para kazanma derdi insanların, hani o çünkü bunlar çok büyük paralar da kazanılmıyor.
Evet, para kazanmalar.
Dolayısıyla ama en azından işin sırrını, ustanın sırrını bilmek gerekiyor ki şu kalıp eğer 300 yıllıksa bir 500 yıl daha yaşasın ve başka bir insanın elinde can bulsun.
Yok yok, para yok.
Biz çok isteriz.
Mehmet Ustam çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii özellikle Cide kadınları için malumunuz çok önemlidir sarı yazma.
Bir şey değil.
Şimdi kıymetli hanımefendiler var. Onlar beni bekliyorlar. Onların yanına gitmek istiyorum müsaade verirsen.
Buyurun.
Onlarla da şöyle bir geçmişini konuşalım. Hani bu sarı yazma onlar için ne kadar önemliymiş. Başlarına o bağladıklarında ne hissederlermiş, ne yaşarlarmış. Eline koluna sağlık.
Sağ ol.
Allah sana uzun ömür versin. Sen devam ettir ve umut edelim ki bir çırak gelsin, ellerinden öpsün, bu işi senden devralsın.
Sağ ol. Allah razı olsun. İnşallah.
Efendim, şimdi sarı yazma ustası Mehmet amcanın yanından ayrıldık ve Loç Vadisi'ne geldik. Loç Vadisi'nde 4 tane köy var. Bunlardan bir tanesi de Karıkadı Köyü. Güzel hanımefendilerle birlikte bu sarı yazmanın hikayesi nedir, ne değildir? Gelin birlikte konuşalım. Buyursunlar. Efendim şimdi sohbet arkadaşlarım Elmas teyzem, Hamide teyzem, Seher teyzemle birlikte Loç Vadisi'nde manzaraya karşı oturuyoruz. Şimdi tabii kayıt dışı da sohbet ediyoruz. Dedi ki aman ne çok çalışıyorsunuz, ne çok emek harcıyorsunuz. Ama öyle ki Elmas teyzem hakikaten şu manzaraya bakınca bütün yorgunluk gidiyor.
Evet, tabii canım.
Ne kadar güzel bir yer, ne kadar şanslısınız.
Evet.
Biz şanslı olduğumuz için bak hiç yaşlı görünüyoruz mu? Görünmüyoruz.
Asla Seher teyzem.
Sarı yazmaları takıyoruz, uylukları bağlıyoruz, paçaları giyiyoruz.
Kendimizi sevindiriyoruz yani.
Hadi bakalım bahçe. <laughs> Hadi bakayım bahçeye çalışmaya. Orada çalışıyoruz, geliyoruz. Yorgunu atıyoruz.
Seher teyzemin de söylediği gibi bu bir kültür mirası ve onlar bu kültür mirasını da devam ettiriyorlar. Ne mutlu bize ki biz de görebiliyoruz.
Ettiriyor. Kullanmasak sandıklarımızda bekletiyoruz. Gençlerimiz gurbetten gelince bağlayın bakalım ne güzel oluyor, ne güzel yakışıyor diyoruz.
Onlar zaten çok meraklı, çok.
Kaldırmasına.
Çok ama sarı yazmada yakışmaz mı güzele?
Evet.
O yöre kıyafetleri tabii hani iklime göre, efendim coğrafyaya göre farklı farklı şekiller gösteriyor. İşte İç Anadolu'ya gidiyorsunuz bambaşka.
Bambaşka, evet.
Kastamonu Cide'ye geliyorsunuz bir başka.
Tabii.
Burada özellikle sarı yazma.
Evet.
Ama hakikaten pek güzel. Şimdi
Erzurum, Erzincan o taraflarda, Rize tarafları da onlar da daha güzel böyle peştemalları değil mi?
aslında bu işin ustası tabii Mehmet amcam. Eskiden bunlar o kalıplarla basılırmış.
Tabii, tabii.
Şimdi tabii biraz daha hani fabrikasyon filan sizin taktıklarınız ama eskiden o işte 150-200 yıllık ahşap kalıplarla sarı yazmalar basılır,
Evet, evet, evet.
Evet.
öyle kullanılırmış.
Bunlar yeni yeni yapıyorlar şimdi, elde yapıyorlar bu pulları. Daha eskilerimizde, bizim eskimizde, bizim çocukluğumuzda yoktu.
Pullar elde.
Pul mu falan yoktu. Yalnız sarı yazma.
Ha, oya falan örer miydiniz yanlarına?
Bu iş.
Yok, yok.
Örmezdik.
Ha.
Ölmezdim.
Yoktu. Oya yoktu. Şimdi oya işini şimdi yapıyorlar.
Bak eskiden ki biz daha çok eskiden hep bütün kara yazma vardı.
Eskiden kara yazma. Ha.
Çok vardı.
Buna benzeri siyahtı.
Çok vardı. Aynı bundan tipindeydi.
Şimdi yine var. Şimdi yine çıkartıyorlar.
Ondan sonra hepsi kara yazma. Çokları kara yazma bağlarlardı.
Genç kızlar o zaman.
Aha.
Belki de evlilik çağına gelen
Evet.
Evet,
hanımefendiler değil mi?
Evet.
evet.
Daha bir gösterişli olsun filan diye sarı sarı çok da severim ben sarıyı.
O zaman mesela başörtü bilen yok. O başörtüleri bir bağlamadı. Aman başörtüsü bağlamış bu.
Hı.
Bu kendini ne zannediyor? Mesela hep öyleydi hani. O tabii öyle şey de oluyordu yani.
Tabii. Evet.
Evet.
Sarı yazmayı ne zaman bağladın başına?
Ha, ben mi?
Çocuklukta.
Oho.
Kara yazma taktın mı?
Çocuklukta.
Hayır.
Ha, hiç kara yazma takmadın.
Takmadım. Onu babaannelerimiz, mesela anneannelerimiz hep onlar taktılar.
Ben de.
Biz böyle sarı yazmaları. Şimdi bunların hani yıkadıkça bayaları da gidiyor ya.
Evet.
Hmm.
Bunların özel bayaları da vardı.
Heh.
Bayağı da
Çarşıdan aldık. Mesela tekrar bayadık. Soldu deyni. Tekrar bayadık. Aynı bir sarı yazma gibi oldulardı onlar yine.
Aa.
Yine bağladık.
Ay Elmas teyzem işte yokluk. Gidip
Vallahi.
Yok tabii, tabii.
çünkü yenisini alamayacaksın Habibe teyze.
Şimdi o aranı o şeyde
Evet.
Boyasını alıp boyarsın.
alamayan da vardı. O aranın sarı yazmanın boyasını alamayan bilen vardı.
Olmaz mı?
Mesela sen verdin bana. Mesela o verdi. Komşularda mesela sen de var mı hiç?
olan olmayana veriyordu.
He, versin hiç bana yazmam boyasam ya. Ona akbak olardı biz akşama kadar çalışıyorduk.
Şimdi bunu da tabii.
Günlerde mesela.
Ne güzel. Ne güzel. Kınalı saçların ne kadar güzel duruyor yazmanın altında.
Öyle mi bilmem.
Canım benim.
Canım
Habibe teyzem.
Ya ağarmadıysa, onu da biliyor musun?
Ya aha oldu.
Belki ağarmadı saçları.
Ağarmadım, ağarmıştır.
Almaz mı değil mi?
Ağarmadı dedi.
Tabii bilmez mi?
Ağarmaz mı? Peki yeni nesil sizlerin o eski örfünü, adetini, en önemlisi de bu kültür miraslarını biliyor mu?
Hı.
Yani işte sarı yazmayı, efendim kırmızı donunu, işte
Bilmez.
Evet.
o hani şalvarı filan.
Evet. Tabii.
Biz hep artık onları koyuyoruz, sandıklara koyuyoruz. Yeni yetişenlere giydiriyoruz.
Onlar onu hep böyle sürdürüyor yani.
Torunlar var böyle böyle. Bir tanesi diyor ki böyle uzun değil kısa, şöyle kısa şöyle bağlama almıştık.
Biliyorlar.
Yok efendim böyle olacak diyor.
Ha, uzun istiyor.
Uzun. <laughs> Onlara tanıtıyoruz.
Güzel. Bir de şu kıyafetleri bir bileyim ben. Önlük var.
Evet canım.
Ne dersiniz bir anlat buna.
Ha.
Bunlar
Önlük deriz.
Heh.
ünlük mesela.
O paça,
Habibe teyzem alttaki
Bu paça, bunun ismi
paça don,
paçalı don.
paça.
Heh.
paça don. Bu da elbiseydi bunlar.
Üstünde bu elbisesi,
Şimdi eteğe çevirdik birçoklarını.
Heh.
Ondan sonra.
bu da önlüğümüz.
Önlüğü ipekten.
Bu da öyle ha.
İpekten her günlüğüne değil, her günlüğüne giydiğimiz ipek değil.
Ha.
Heh, o farklı olur değil mi Habibe
Onu
Ha.
teyzem?
tabii ki onu yapamayız.
Evet. Şimdi çalışıyor.
Ama böyle bir mencilise gideceğiz. Yazmamızın yenisini, uluğumuzun yenisini, paçamızın yenisini.
Hı hı.
Her şeyin
Bir de ipekli, her günlüğüne ipekli bağlayamayız.
Evet, tabii.
Bunların ta ipeklisi var. Onlar falan çeşit
Tabii daha güzeli var.
daha güzeli var.
ipeklileri var.
Tabii.
Çalıştığımızda
Günlük hayatta başka önlükler.
Günlük hayatta ipeklisini bağlamayız.
evet, evet canım.
Hani dedi ya Elmas,
Artık
Hayır.
Bunlar soluyordu günün anında, boyayıyorduk, tekrar yine
Ha.
Tabii o güneşte.
sarılıyorduk. <laughs> Bir de örtmelerimiz vardı. Bugün biz örtme götürseydik de şöyle onu da bir gösterseydik. Onu da çıkaracağım ortaya.
Ama oradan çok güzel olacaktı.
Ortaya onu da çıkaracağım örtme.
Öyle çok güzelsiniz hanımlar, estağfurullah.
Aynı bunun şu an eski nasıl kapanıp geziyorlardı.
Sen yok muydu öğretmen miydin? Yok.
Sarı yazma dışında başına yazma bağladın mı?
Şimdi bağlıyoruz kızım.
Şimdi bağlıyoruz.
Şimdi bağlıyorsun.
Şimdi bağlıyoruz yavrum.
Tülbent bağlıyoruz şimdi işte.
İşte.
Ev içinde tülbent bağlıyoruz yavrum.
Genç kızken?
Hayır o zaman asla.
Aa, asla.
<laughs> Asla.
Ah böyle küçük olsalar yazmalar.
Ha.
Eski yazmaları bir görsen koskoca böyle. Biz onları nasıl gezdirdik bilmiyor.
Ama ufak da var.
<laughs>
Ufak da vardı ya.
Ay.
Sen büyüklerden mi takardın daha çok?
Ufak da vardı.
Hep öyleydi. Hep bütün gençler de öyleydi. İhtiyarlar da hep büyüktü yani.
Şimdi o kadar güzel ki biz tabii bu kıymetli hanımefendilerin sayesinde bu kültür mirasını da bilmiş, öğrenmiş oluyoruz. Şimdi dışarıda aslında ciddi de bir yağmur var. Malum Karadeniz havası. Bir yağar bir açar, bir yağar bir açar. Bize hep yağma kısmı geldi de bugün aslında.
Evet, evet, evet.
Olsun o da bereket.
<laughs> Sağ olsun efendim ev sahibimiz hem de Erdoğan abim bizi evini açtı.
Sağ olun.
Çok güzel tipik bir Karadeniz evi.
Allah razı olsun. Sağ olun. Biz de memnun olduk sizin için.
Estağfurullah, Loç Vadisi ayağımızın altında ama otur otur güzel.
Allah çok memnun olduk. Evet.
Şimdi bu kadar sarı yazmadan bahsettik, sohbet ettik.
Evet.
Türkülerinden de bahsettik. Bir de sarı yazmanın oyunu vardır.
Evet.
Değil mi? O da pek bir güzeldir.
Tabii.
Özellikle hani o düğünlerde, bayramlarda hep birlikte oynanır.
Evet. Evet. Tabii.
Hanımefendiler tabii yeni nesle de öğrettiği için iki güzel genç hanımefendi şimdi bize sarı yazmayı oynayacak. Biz de hep beraber gideriz, hem de açık havada, yağmur da olsun önemli değil.
Tabii.
Sohbet ederiz, muhabbet ederiz ama en azından hani türkü dedik olmadı ama benim için bir mani söylesen.
Efendim.
Sarı yazma başında, kalem oynar kaşında. Benim sevdiğim güzel 13-14 yaşında. Sarı yazmalı yarım, ciğer ezmeli yarım. Sen orada ben burada nasıl gezmeli yarım.